Şimdi sizinle müthiş bir video çekiyorum. Bakın adını da gördüğünüz gibi yazıyor. Nerdverse Revolution üç D. Şimdi giriyoruz. Bakın oyunu seçiyoruz. Açılıyor gördüğünüz gibi. Bu benim bu oyunda en sevdiğim dövüş oyunu ve tek dövüş oyunu. Videoyu çekiyorum. Açılması biraz zaman alıyor böyle geçtiğinde.
Biraz koku çıksın diye koku şeydi.
Bakın başlıyor maç.
Tuzlu bu. Geldi mi sana koku?
Bakın şu an ilk gelen benim.
Tuvaletlerini yıkayacağım anne, o yüzden.
Üstüne kontrol yazıyor.
Açık kalsın, bir şey olmaz. Soba yanıyor zaten.
Elinde şampiyonluk şey, madalyası olan adam.
Soba yanıyor anne, bir şey olmaz. Açık kalsın.
Şimdi sırtında bakın gördüğünüz gibi şimdi sahaya çıkıyorum.
Evet, ben sözüm yapacağım.
Gelen rakibime şu an sahaya girdim. Bakın gördüğünüz gibi hakem. İstediğim üç oyuncunun da yerine geçebiliyorum. Bakın. Ha, affedersiniz. üç değilmiş, daha gelenler de var. Bakalım kaç kişi gelecek. dört kişinin de yerine geçebiliyorum. Bakın gördüğünüz gibi şurada şu an ben yapıyorum. Sahaya çıkıyor adam. Hakeme kadar geçebilirim. Ama şu anlık değil. Çünkü daha maç başlamadı. Maç başladığı an rakibimi de değiştirebilirim. Bakın maç, ben her zaman sol taraftakiyim. Bakın gördüğünüz gibi maç başladı. Bakın yer değiştiriyorum. Şimdi gördüğünüz gibi hakemin yerine geçtim. Bakın hakemi dövüyorum.
Bakın dövüşçüler bile benden dayak yiyor. Hakem olduğuma rağmen. Şimdi çıkıyorum, başka birisinin yerine girmek istiyorum. Bakın şu an bir boss. Bakın yerde olan adam. Şimdi sahaya çıktı. Şimdi gördüğünüz gibi vuruyorum ama adamı işlemiyor. Bakın şimdi başkasının yerindeyim. Bakın şu an zıplayan ayının üzerinde. Bakın hakemle kavga ediyor. Bakın şu an hareket çeken yıldız yıldızlı olan benim. Bakın şu an adamı havaya kaldırıp değil olarak. Adı Leon Dudan. Dudan. Dudan affedersiniz.
Abi.
Evet. Bakın tutuyorum. Bakın hakem bir türlü geri saymıyor. Şu an hareket çeken benim. Hakem saymıyor. Ve bırakıyorum. Şimdi de rakibimi bakın. Ayağa kalktı ama beni düşürdü. Kalkmaya çalışıyorum. Bakın benim yapacağım hareketi o bana yaptı. Ama bu değilmiş. Oo, çok dayak yedik. Biraz da dövelim. Bu adamı dövemiyoruz. O ad O zaman biz de o adamın yerine geçeriz. Bakın değiştiriyorum. Evet, o adamın yerini değişiyor. Bakın nasıl da dövüyor. Ah! Tuzağıma kendim düşürdüm. Bakın beni kaldırıp yere vurdu. Şu an Bakın şu an çok güzel bir hareket yaptım. Liam Dugan. Dugan, Dugan'a çok canı gitti benden daha çok. Şu an gördüğünüz gibi adama hareket çekiyorum. Bu oyunda en sevmediğim şey adamların canı bittiğine rağmen sisona yapmadan yani oyundan bitmiyor. Yani üçe kadar hakem sayacağız, sisona yapacağız. Bir, o zaman bitiyor. Adamları canları bitse yine maçı devam ettirirler. <laughs> Bakın gördüğünüz gibi beni yapmaya çalış, beni üstüme atlamaya çalıştı ama ben kandırdım. Of. Kalk. Şu an olduğum adam Mike Ba Ambose. Eğilsem adamın boyuna geliyorum. Of, işte siz sonra dediğim buydu. Bir. İki. Bırakayım gelsin. Üç. Bakın Liam Dugan yendi. Wins. Liam Dugan wins. Şu an yendiğini gösteriyor. Maç bitti. Evet arkadaşlar. Bunu beğenmeyi unutmayın. Beğenirseniz size çok teşekkür ederim. Çok mutlu olurum. Şu anlık maçın bitmesini bekliyorum. Herhalde bu adam ikinci seksiyona çekmeden bırakmayacak beni. Bir türlü maçı bitiremedik. Bitti ve bizi izlediğiniz için size çok teşekkür ederim.